Benim adım yok. Adımı ve adımı part part yapacağım. Yüzümü göstermemi istiyorsanız kesinlikle abonelik nerede göremiyorum ben pek. Aynen hemen şimdi. Beynim beyne gitmiyor gibi duruyor. Ne bileyim ben. Arkadaşlar YouTube'a giremiyorum. Hiçbir şey yapamadığım için. Party Craft oynuyoruz bugün arkadaşlar sizlerle. Zaten bununla alakalı bugün çekilen bir videom var. Ama bu sadece arkadaş nasıl eklenir diye alakalı bir videoydu. Bugün tamamen Party Craft'ı oynayacağız. Sakin sakin oynayacağız. Şeker Kenti, Candy Room. Candy Room Games. Arkada bir tane uçan şey duruyor, ne olacak? Arkadaşlar söyleyeyim. Eğer School Party Craft'ta beni görürseniz emin olun hangi kanal? Arkadaşlar Top Top kanal yazan yerden şey yapabilirsiniz. Tabii ki de kanalımız Top Top kanal değil. Sadece ismini ben şu an böyle koymak istedim. Eskiden bir kanal vardı. Çok seviyordum. Çok izliyorum. Hala sevdiğim bir kanal. Toprak diye bir yapımcısı vardı. Adam uğraşmıştı ama ya. Anlatmıştı bize işte Daddy Long Legs oyuncağı göstereceğim böyle. Adam şarkı bile çıkarmıştı. Vay be. Ben de bu yüzden işte onun şarkısını yaptım arkadaşlar tekrardan güncelleyerek. Bu videoda onu izleyelim mi? Hadi bir izleyelim bakalım. Hadi. Mobizen'e giriyorum. Yaptığım için ve şey yaptığım için burada duruyor tabii ki de.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Geldim çok uzaktan, bana mobil yok edecek ama sana yok benden pek fayda, kork benden, ayrıca yaklaşma.
Bir vardım. Adam bir de bunu çökmüştü. Aşırı komikti bu. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Çok komik bir oyun. Güzel korku oyunu. Bu sesten bilenler şey yapar. Orada lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan eğer siz de bu oyunu yüklediyseniz buradan size göstereyim. Siz burada doğacaksınız. Yani oyuna başlamak için buna gireceksiniz. Burada En sona geleceksiniz şöyle. Memes yazıyor. Ondan sonra hiçbir şey yapmadan çıkacaksınız. Oka basacaksınız. Oka basınca buraya geliyorsunuz. Start'a basın. Buraya gelin. Sonra emoji istediğiniz yükleyebilirsiniz. Ama size şu çarpı kuru kafa ve şöyle kemikler olan tavsiye etmiyorum. Onlar çok kötü. İstediğiniz yükleyin, onun dışında umurumda değil. Ama onu yüklemeyin bence. Antivirüs. Bir de buzu bu diye bilenler bilir. Oyunculardan 10 dolar önce para kesilmiş. Çılapi. Microsoft'un
Ve ben de buradayım arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzenim Elif burada. Neyse bu Çılapi'nin bir şey var. Böyle basıyorum
Şey,
Video izliyoruz baya baya şu anda.
basıyorum basıyorum. Bütün sorularına böyle böyle cevap verince böyle oluyor.
ben buna çok gülüyorum arkadaşlar.
Bir de Elif şöyle olunca çok gülüyor.
Arkadaşlar bu arada baya video izlemeye devam
Buzdolabı'yı çağırıyorum yanına. Buna çok gülüyor Elif.
Bir de şeyi çağır. Memzekzeyi de çağırdım. Ha, oldu.
Hayır yapıyor orada. Evet, devam ediyoruz. Yine izlemeye devam. Bir sıkıntı çıktı az önce. Mobizen yanıt veremiyor dedi. Çıktı böyle bir. Evet, devam ediyoruz izlemeye. Devam ki. Lan! Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Eğer yüzümü göstermemi istiyorsanız bu videoyu 1000 like atacaksınız. Onun dışında asla yüzümü göstermeyeceğim size. Arkadaşlar bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Çok komik bir oyun. Güya korku oyunu. Bir dakika.
Bu sesten bilenler şey yapar.
Evet, videomuz bu kadardı. Hepinize iyi tatiller. İnşallah derslerinizi çalışıyorsunuzdur. Benim şu an dersler sıfır. Hadi hoşça kal. Sağlıkla ve mutlu kalın.